Evet, boyayalım. Socke, çorap, Bluse, bluz. Evet, hadi boyayalım. Evet, az kaldı. Evet Zeynep. Evet, C'yi boyadı. Siz boyayın, ben de anlamlarını söyleyeyim. Socke, çorap, Bluse, bluz. Evet, aferin. Evet, Zoom'dan boyama yapıyoruz. Almanca boyama. Evet. Boyama kitabını ben öğrencilerim için hazırladım. Öğrencilerim de derste boyuyorlar. Evet, aferin.
Yaptınız mı?
İçini de boyayalım. İçini de boyayalım. Evet. Socke, çorap, Bluse, bluz. Bugün e, sizlerle kıyafetleri işledik. Almanca kıyafetleri. Ondan sonra onunla ilgili boyama yapıyoruz. Aferin. Bir tane kaldı. E'yi de boyayalım. Evet. Socke, çorap, Bluse, bluz. Evet. Socke, çorap, Bluse, bluz. Evet. Zeynep boyayalım. Bluse, bluz. Evet. Aferin size. Az kaldı. Socke, çorap, Bluse, bluz. Mantel, palto. Siz boyarken ben diğer kıyafetlerin Almancası söylemek istiyorum. Pullover, kazak. Değil mi? Evet, aferin size. Gayet güzel oldu. Aferin size. Teşekkür ederim.